Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, insansız hava araçlarının askeri alandaki yükselişini ve bu teknolojide hangi ülkelerin öne çıktığını inceleyeceğiz. Son yıllarda, İHA'lar savaş alanlarında stratejik bir avantaj sağlamaya başladı ve ülkeler bu alanda büyük yatırımlar yapıyor. Çin, ABD, Türkiye, Rusya ve İsrail gibi ülkeler, gelişmiş drone teknolojileriyle dikkat çekiyor. Şimdi, bu ülkelerin insansız hava araçları alanındaki başarılarını ve rekabetin geldiği noktayı birlikte değerlendireceğiz. İnsansız hava araçları, son yıllarda askeri alanda köklü bir dönüşümün öncüsü haline geldi. Gelişen teknoloji sayesinde, İHA'lar artık sadece keşif ve gözetleme değil, aynı zamanda saldırı ve savunma görevlerinde de aktif olarak kullanılıyor. Bu araçlar, savaş alanlarında insan kaybını azaltırken, operasyonların hızını ve etkinliğini artırıyor. Modern ordular için vazgeçilmez bir unsur haline gelen İHA'lar, askeri stratejilerin yeniden şekillenmesine yol açıyor. Böylece, savaşın doğası ve dinamikleri her geçen gün daha da değişiyor. İnsansız hava araçlarının askeri alandaki yolculuğu, 20. yüzyılın ortalarında keşif amaçlı ilk kullanımlarıyla başladı. Başlangıçta basit ve sınırlı yeteneklere sahip olan bu araçlar, zamanla teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok daha karmaşık ve etkili sistemlere dönüştü. Özellikle son yıllarda, İHA'lar sadece keşif ve gözetleme değil, aynı zamanda istihbarat toplama ve saldırı görevlerinde de aktif rol oynamaya başladı. Modern savaş alanlarında, İHA'ların sağladığı hız, esneklik ve düşük risk, onları askeri stratejilerin vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Bugün, birçok ülke bu teknolojiyi geliştirmek ve envanterine katmak için yoğun çaba harcamaktadır. Günümüzde insansız hava araçları, orduların stratejik planlamalarında merkezi bir konuma yükselmiştir. İHA'lar, keşif ve gözetlemeden hedef tespitine, istihbarat toplamadan doğrudan saldırı görevlerine kadar çok çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Bu teknolojinin sağladığı en büyük avantajlardan biri, yüksek riskli operasyonlarda personel kaybını en aza indirmesidir. Ordular, İHA'ları mevcut askeri sistemlerle entegre ederek daha hızlı ve etkili kararlar alabilmekte, savaş alanında üstünlük sağlayabilmektedir. Ayrıca, gelişmiş sensörler ve yapay zeka destekli analizler sayesinde, İHA'lar gerçek zamanlı veri akışı sunarak operasyonların başarısını artırmaktadır. Küresel İHA pazarında son yıllarda dikkat çekici bir büyüme yaşanıyor. Özellikle Çin, ABD ve Türkiye gibi ülkeler, yeni nesil insansız hava araçlarını envanterlerine ekleyerek teknolojik üstünlüklerini pekiştiriyor. Yapay zeka destekli otonom uçuş sistemleri, gelişmiş sensörler ve artırılmış menzil gibi yenilikler, İHA'ların askeri operasyonlardaki etkinliğini artırıyor. Ayrıca, Avrupa ülkeleri de savunma sanayisinde işbirliğini güçlendirerek kendi gelişmiş İHA projelerini hayata geçirmeye başladı. Bu gelişmeler, İHA'ların savaş alanındaki rolünü ve stratejik önemini her geçen gün daha da artırıyor.
Türkiye, son yıllarda insansız hava aracı teknolojilerinde önemli bir atılım gerçekleştirmiştir. Baykar firmasının geliştirdiği MİUS, 2023 yılında envantere girmesiyle dikkat çekmiştir. Aynı zamanda TUSAŞ tarafından geliştirilen Ayaz adlı yeni kamikaze İHA'nın testleri başarıyla tamamlanmıştır. Bu gelişmeler, Türkiye'nin savunma sanayisinde yerli ve milli üretim kapasitesini artırırken, ülkenin küresel İHA pazarındaki konumunu da güçlendirmiştir. Baykar ve TUSAŞ gibi firmaların Ar-Ge yatırımları, teknolojik yeniliklerin hızla hayata geçirilmesini sağlamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri, insansız hava araçları alanında dünyanın en büyük yatırımcılarından biridir. Pentagon, İHA teknolojilerine yönelik stratejik planlamalarını sürekli güncelleyerek, bu alandaki liderliğini korumayı hedeflemektedir. Son yıllarda, ABD Savunma Bakanlığı insansız hava araçlarının satın alma ve sahaya sürülme yöntemlerinde köklü değişiklikler yapacağını açıklamıştır. Bu yatırımlar, hem keşif ve gözetleme hem de saldırı kabiliyetlerini artırmayı amaçlamaktadır. ABD'nin İHA stratejileri, modern savaş doktrinlerinde insansız sistemlerin vazgeçilmez bir unsur haline gelmesini sağlamaktadır. Rusya, askeri operasyonlarında insansız hava araçlarını etkin bir şekilde kullanmaktadır. Özellikle Orlan-10, Orlan-30, ZALA, Lancet-51 ve Lancet-52 gibi farklı İHA modelleri, hem keşif hem de saldırı görevlerinde önemli roller üstleniyor. Bu araçlar, Kızıl Meydan'daki Zafer Geçidi gibi büyük askeri etkinliklerde de sergilenerek Rusya'nın İHA teknolojisindeki ilerlemesini gözler önüne seriyor. Rusya'nın bu alandaki yatırımları, savaş alanında esneklik ve hızlı tepki kabiliyeti sağlamayı amaçlamaktadır. Ayrıca, farklı görev profillerine uygun çeşitli İHA'ların geliştirilmesi, Rusya'nın askeri stratejilerinde insansız sistemlere verdiği önemi ortaya koyuyor. İsrail, insansız hava aracı teknolojilerinde dünya genelinde öncü ülkelerden biri olarak öne çıkıyor. Ülkenin önde gelen savunma şirketleri arasında Elbit Systems ve Israel Aerospace Industries, gelişmiş İHA sistemleriyle dikkat çekiyor. Bu firmalar tarafından geliştirilen İHA'lar, keşif, gözetleme ve saldırı görevlerinde etkin bir şekilde kullanılıyor. İsrail'in bu alandaki yenilikçi yaklaşımı, askeri operasyonlarda esneklik ve yüksek başarı oranı sağlıyor. Ayrıca, İsrail'in ürettiği İHA'lar, uluslararası pazarda da büyük ilgi görüyor ve birçok ülke tarafından tercih ediliyor. Hindistan, insansız hava aracı teknolojilerinde son yıllarda önemli bir atılım gerçekleştirmiştir. Ülke, kendi İHA'larını üretme ve geliştirme konusunda büyük yatırımlar yaparak savunma sanayisinde bağımsızlığını artırmayı hedeflemektedir. Hindistan'ın geliştirdiği İHA'lar, sınır güvenliği, keşif ve gözetleme gibi görevlerde etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Ayrıca, S-400 hava savunma sistemleriyle entegre edilen İHA'lar, ülkenin hava sahasını koruma stratejisinde kritik bir rol oynamaktadır.
Bu gelişmeler, Hindistan'ın bölgesel güvenlikte ve askeri teknolojide daha güçlü bir aktör olmasını sağlamaktadır. Avrupa ülkeleri, insansız hava araçları teknolojisinde işbirliğini giderek artırıyor. Özellikle savunma alanında ortak projeler ve bilgi paylaşımı sayesinde, daha gelişmiş ve entegre sistemler ortaya çıkıyor. Son yıllarda, yapay zeka kontrollü savaş uçakları üzerinde yapılan çalışmalar dikkat çekiyor. Avrupa'nın önde gelen savunma girişimlerinden biri olan Helsing, bu alanda önemli ilerlemeler kaydediyor ve birkaç yıl içinde yapay zekaya sahip savaş uçaklarının göreve hazır olabileceğini öngörüyor. Bu gelişmeler, Avrupa'nın askeri kapasitesini güçlendirirken, teknolojik rekabette de önemli bir avantaj sağlıyor. İnsansız hava araçlarının gelecekteki rolü, askeri stratejilerin şekillenmesinde giderek daha kritik bir hale geliyor. Gelişen yapay zeka ve otonomi teknolojileri sayesinde, İHA'lar daha bağımsız hareket edebilecek ve karmaşık görevleri insan müdahalesi olmadan yerine getirebilecek. Bu durum, savaş alanında hızlı karar alma ve esneklik açısından önemli avantajlar sunuyor. Aynı zamanda, İHA'ların yaygınlaşmasıyla birlikte askeri operasyonlarda personel kaybı riski azalacak. Ancak bu teknolojik ilerlemeler, etik ve hukuki açıdan yeni tartışmaları da beraberinde getiriyor. Gelecekte, İHA'ların askeri stratejilerdeki ağırlığı daha da artacak ve ülkeler arasındaki güç dengelerini yeniden şekillendirecek. İnsansız hava araçlarının askeri alanda kullanımı, etik açıdan çeşitli tartışmaları beraberinde getiriyor. Özellikle uzaktan kumanda edilen saldırıların, sivil kayıplara yol açma riski ve sorumluluk paylaşımı gibi konular gündeme geliyor. Bu nedenle, İHA operasyonlarının uluslararası hukuk kurallarına uygun şekilde yürütülmesi büyük önem taşıyor. Egemenlik ihlalleri ve insan hakları ihlalleri gibi sorunlar, ülkeler arasında diplomatik gerilimlere neden olabiliyor. Sonuç olarak, İHA'ların askeri etik ve hukuk çerçevesinde kullanımı, gelecekte de tartışılmaya devam edecek önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. İnsansız hava araçları, savaş alanında sundukları stratejik avantajlarla askeri operasyonların vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Özellikle düşük maliyetli olmaları, geniş alanlarda etkin gözetleme ve istihbarat toplama imkanı sağlamalarıyla öne çıkarlar. Personel kaybı riskini en aza indirirken, hızlı konuşlandırılabilmeleri sayesinde ani gelişen tehditlere karşı da etkili bir çözüm sunarlar. Ayrıca, farklı görev profillerine uyarlanabilen esnek yapıları sayesinde, modern savaş stratejilerinde önemli bir rol üstlenmektedirler. İnsansız hava araçlarının savaş alanında artan kullanımı, savaş hukuku ve uluslararası ilişkiler üzerinde önemli etkiler yaratmaktadır. Uzaktan kumanda edilen saldırılar, egemenlik ihlalleri ve sivil kayıplar gibi ciddi sorunlara yol açabilir.
Bu durum, uluslararası toplumda etik ve hukuki tartışmaları beraberinde getirmektedir. Ayrıca, İHA'ların sınır ötesi operasyonlarda kullanılması, ülkeler arasında diplomatik gerilimlerin artmasına neden olabilmektedir. Sonuç olarak, İHA teknolojisinin yaygınlaşması, mevcut savaş hukukunun yeniden değerlendirilmesini ve uluslararası normların güncellenmesini gerektirmektedir. Yapay zeka ve otonomi alanındaki hızlı gelişmeler, insansız hava araçlarının geleceğini kökten değiştiriyor. Artık İHA'lar, karmaşık görevleri insan müdahalesi olmadan yerine getirebilecek kapasiteye ulaşıyor. Bu teknolojik ilerlemeler sayesinde, İHA'lar daha bağımsız hareket edebiliyor ve savaş alanında anlık kararlar alabiliyor. Otonom sistemler, hem görev verimliliğini artırıyor hem de insan kaybı riskini azaltıyor. Gelecekte, yapay zeka destekli İHA'ların askeri stratejilerde çok daha kritik bir rol üstlenmesi bekleniyor. İnsansız hava araçları, günümüz askeri stratejilerinin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Keşif ve gözetleme görevlerinden, istihbarat toplama ve hedef tespitine kadar geniş bir yelpazede kullanılmaktadırlar. Ayrıca, saldırı operasyonlarında insan kaybını en aza indirme avantajı sunarak riskli bölgelerde etkinlik sağlarlar. İHA'lar, düşman hatlarının gerisine sızma ve hızlı müdahale gibi kritik görevlerde de önemli rol oynar. Bu özellikleri sayesinde, modern orduların vazgeçilmez unsurları arasında yer almaktadırlar. Dünya genelinde insansız hava aracı teknolojilerinde öne çıkan ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İsrail ve Türkiye dikkat çekiyor. ABD, gelişmiş teknolojik altyapısı ve geniş savunma bütçesiyle lider konumda bulunurken, Çin ise hızlı üretim kapasitesi ve yeni nesil İHA'larıyla rekabete ortak oluyor. İsrail, özellikle yüksek hassasiyetli keşif ve saldırı İHA'larıyla uluslararası pazarda önemli bir paya sahip. Türkiye ise son yıllarda geliştirdiği özgün İHA sistemleriyle küresel arenada adından söz ettiriyor. Her ülkenin farklı stratejik hedefleri ve teknolojik yaklaşımları, İHA alanındaki rekabeti daha da kızıştırıyor. Günümüzde insansız hava araçları, askeri teknolojinin en dikkat çekici unsurlarından biri haline geldi. Pek çok ülke, bu alanda üstünlük sağlamak için yoğun bir rekabet içinde. ABD, Çin, Türkiye, İsrail ve Rusya gibi ülkeler, gelişmiş drone sistemleriyle öne çıkıyor. Her birinin farklı teknolojik avantajları ve stratejik yaklaşımları bulunuyor. Peki, sizce hangi ülke Drone Savaşı'nda zirvede yer alıyor? Fikirlerinizi ve gözlemlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İnsansız hava araçları, hem sivil hem de askeri alanlarda önemli roller üstlenmektedir. Sivil kullanımda İHA'lar, tarımda ilaçlama, haritalama, kargo taşımacılığı ve arama kurtarma gibi barışçıl amaçlarla kullanılmaktadır. Askeri alanda ise keşif, gözetleme, istihbarat toplama ve hedefe yönelik saldırılar gibi operasyonel görevler ön plana çıkar. Bu iki alan arasındaki temel fark, kullanım amaçları ve uygulama sahalarının doğasıdır.
Sivil uygulamalar genellikle insan hayatını kolaylaştırmayı ve güvenliği artırmayı hedeflerken, askeri uygulamalar stratejik üstünlük sağlamaya yöneliktir. Ayrıca, askeri İHA'ların kullanımında uluslararası hukuk ve etik sınırlar daha fazla tartışma konusu olmaktadır. Sivil ve askeri kullanım arasındaki bu sınırların net çizilmesi, teknolojinin güvenli ve sorumlu bir şekilde yaygınlaşması açısından büyük önem taşır. İnsansız hava araçlarının hızla yaygınlaşması, beraberinde önemli güvenlik açıklarını ve siber tehditleri de gündeme getiriyor. Özellikle askeri İHA'lar, hassas verilerin korunması ve iletişim ağlarının güvenliği açısından kritik öneme sahip. Siber saldırılar, İHA'ların kontrolünün ele geçirilmesi veya görevlerinin engellenmesi gibi riskler oluşturabiliyor. Bu nedenle, hem yazılım hem de donanım düzeyinde gelişmiş koruma önlemleri geliştirilmekte. Ülkeler, İHA sistemlerini daha güvenli hale getirmek için sürekli olarak yeni teknolojiler ve protokoller üzerinde çalışıyor. Ancak, tehditlerin çeşitlenmesiyle birlikte güvenlik alanında da sürekli bir yenilik ve dikkat gerekmekte. İnsansız hava araçlarının savaş alanında kullanılmaya başlanması, askerler üzerinde önemli psikolojik etkiler yaratmıştır. Görünmez ve ani tehditler, askerlerin sürekli tetikte kalmasına ve stres seviyelerinin artmasına neden olmaktadır. Özellikle, düşman tarafından kullanılan İHA'ların beklenmedik saldırı kabiliyeti, güvenlik algısını değiştirmiştir. Askerler, bu yeni tehditlere karşı eğitimler alarak ve teknolojik donanımlarını geliştirerek adaptasyon sürecini hızlandırmaya çalışmaktadır. Adaptasyon süreci, hem bireysel hem de birlik düzeyinde yeni taktiklerin ve savunma stratejilerinin geliştirilmesini gerektirmektedir. İnsansız hava araçlarının yaygınlaşması, askeri alanda yeni tehditleri de beraberinde getirdi. Bu nedenle birçok ülke, İHA'lara karşı etkili savunma sistemleri ve anti-drone teknolojileri geliştirmeye odaklanıyor. Radar tabanlı tespit sistemleri, elektronik karıştırıcılar ve lazer silahları, bu alandaki başlıca çözümler arasında yer alıyor. Ayrıca, ağ tabanlı yakalama sistemleri ve yüksek hızlı önleyici droneler de aktif olarak kullanılıyor. Bu teknolojiler sayesinde, hava sahasının güvenliği artırılırken, olası tehditler daha hızlı ve etkili bir şekilde bertaraf edilebiliyor. Bu bölümde ele aldığımız konuların devamı ve daha derin analizleri için sıradaki bölümü kaçırmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece en güncel askeri teknoloji gelişmelerinden anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde, insansız hava araçlarının savaş alanındaki stratejik etkilerini detaylı şekilde inceleyeceğiz. İnsansız hava araçları, artık yalnızca keşif ve saldırı görevlerinde değil, lojistik ve mühimmat desteğinde de önemli roller üstleniyor. Özellikle savaş alanlarında, İHA'lar hızlı ve güvenli bir şekilde mühimmat, tıbbi malzeme veya erzak taşıyabiliyor. Bu sayede, riskli bölgelere insan göndermeden ihtiyaç duyulan destek sağlanabiliyor. Ayrıca, İHA'ların bu alandaki kullanımı, operasyonların sürekliliğini artırırken, personel kaybı riskini de azaltıyor.
Gelişen teknolojilerle birlikte, daha ağır yük taşıyabilen ve daha uzun menzile sahip İHA'lar geliştirilmeye devam ediyor. İnsansız hava araçları, istihbarat toplama ve veri analizinde askeri güçlere önemli avantajlar sağlamaktadır. Yüksek çözünürlüklü kameralar ve sensörlerle donatılan İHA'lar, geniş alanları kısa sürede tarayarak gerçek zamanlı bilgi akışı sunar. Toplanan veriler, gelişmiş analiz yazılımları sayesinde hızla işlenir ve karar vericilere aktarılır. Böylece, düşman hareketleri, altyapı durumu ve potansiyel tehditler önceden tespit edilebilir. Bu teknolojik gelişmeler, askeri operasyonların daha planlı ve etkili yürütülmesine olanak tanımaktadır. İnsansız hava araçları, modern savaş alanlarında hava savunma sistemlerine karşı önemli bir tehdit oluşturuyor. Özellikle sürü halinde hareket eden İHA'lar, klasik hava savunma unsurlarının tespit ve imha kapasitesini zorlayabiliyor. Ancak, gelişmiş radar ve elektronik harp teknolojileriyle donatılmış savunma sistemleri, İHA'ların etkisini azaltabiliyor. Düşük irtifada ve yavaş hızda uçan küçük İHA'lar ise, radarlar tarafından tespit edilmekte zorlanabiliyor ve bu durum savunma sistemleri için bir zafiyet oluşturuyor. Sonuç olarak, İHA'ların etkinliği ile hava savunma sistemlerinin yetenekleri arasındaki yarış, askeri teknolojinin geleceğini şekillendirmeye devam ediyor. Gelecekte insansız hava araçlarının tamamen otonom hale gelip gelmeyeceği, teknoloji dünyasında sıkça tartışılan bir konu. Yapay zeka ve makine öğrenimi alanındaki hızlı gelişmeler, İHA'ların insan müdahalesi olmadan görev yapabilme potansiyelini artırıyor. Ancak, bu durum beraberinde etik ve güvenlik endişelerini de getiriyor. Sizce İHA'lar yakın gelecekte tam anlamıyla kendi kararlarını verebilecek mi? Düşüncelerinizi paylaşarak bu önemli tartışmaya katkıda bulunabilirsiniz. İnsansız hava araçları, askeri tatbikatlarda giderek daha fazla kullanılmaya başlandı. Bu tatbikatlarda İHA'lar, keşif ve gözetleme görevlerinin yanı sıra hedef tespiti ve simül saldırı senaryolarında da etkin rol oynuyor. Gerçekleştirilen uygulamalarda, İHA'ların sağladığı anlık veri akışı sayesinde komutanlar daha hızlı ve doğru kararlar alabiliyor. Ayrıca, tatbikatlar sırasında ortaya çıkan teknik aksaklıklar ve operasyonel zorluklar, sistemlerin geliştirilmesi için önemli dersler sunuyor. Bu deneyimler, İHA'ların savaş alanındaki etkinliğini artırmak ve gelecekteki operasyonlara daha iyi hazırlanmak açısından büyük önem taşıyor. İnsansız hava araçları, şehir savaşlarında ve asimetrik çatışmalarda giderek daha önemli bir rol üstleniyor. Dar sokaklar ve karmaşık kentsel yapılar, geleneksel askeri birlikler için büyük riskler taşırken, İHA'lar bu ortamlarda gözetleme ve hedef tespiti görevlerini başarıyla yerine getirebiliyor. Özellikle sivil kayıpları en aza indirmek ve düşman unsurlarını hassas bir şekilde belirlemek açısından İHA'lar büyük avantaj sağlıyor.
Ayrıca, asimetrik çatışmalarda hareketli ve gizlenen hedeflere karşı hızlı tepki verme imkanı sunuyorlar. Bu özellikleriyle, modern şehir savaşlarının vazgeçilmez unsurlarından biri haline gelmiş durumdalar. İnsansız hava araçlarının başarısında en önemli unsurlardan biri, üzerinde taşıdığı gelişmiş sensör ve kamera teknolojileridir. Modern İHA'lar, yüksek çözünürlüklü elektrooptik ve kızılötesi kameralar sayesinde gece ve gündüz net görüntüler elde edebilmektedir. Lazer mesafe ölçerler, hedef tespiti ve mesafe tayininde büyük kolaylık sağlar. Ayrıca, sentetik açıklıklı radarlar sayesinde bulutlu ya da sisli havalarda dahi yer yüzeyinin detaylı haritalaması mümkündür. Bu teknolojiler, İHA'ların keşif, gözetleme ve hedefleme görevlerinde etkinliğini büyük ölçüde artırmaktadır. Günümüzde birçok ülke, insansız hava aracı teknolojisinde önemli atılımlar gerçekleştiriyor. ABD, Çin, Türkiye, İsrail ve Rusya gibi ülkeler, farklı alanlarda öne çıkan yenilikler ve stratejiler geliştiriyor. Sizce bu yarışta hangi ülke daha başarılı? Fikirlerinizi ve gözlemlerinizi paylaşarak tartışmaya katkı sağlayabilirsiniz. Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. İnsansız hava araçlarının savaş alanına girişiyle birlikte, askeri taktiksel doktrinlerde köklü değişiklikler yaşanıyor. Artık komutanlar, gerçek zamanlı veri akışı sayesinde operasyonları uzaktan yönetebiliyor ve anlık kararlar alabiliyor. İHA'lar, hem keşif hem de saldırı görevlerinde esneklik sunarak klasik birlik düzenlerini dönüştürüyor. Komuta kontrol sistemleri, bu yeni teknolojilere uyum sağlamak için daha merkeziyetçi ve hızlı tepki verebilen yapılar haline geliyor. Böylece savaş alanında üstünlük, teknolojiyi en etkin kullanan tarafın eline geçiyor. İnsansız hava araçları, yalnızca askeri alanda değil, barış ve insani yardım operasyonlarında da önemli roller üstlenmeye adaydır. Gelecekte, afet bölgelerinde arama kurtarma çalışmalarında, ilaç ve gıda ulaştırmada ya da yangın tespitinde İHA'ların etkinliği artacaktır. Özellikle ulaşılması güç veya tehlikeli alanlarda, insan hayatını riske atmadan hızlı müdahale imkanı sunabilirler. Ayrıca, gözetleme ve veri toplama yetenekleri sayesinde kriz yönetiminde karar vericilere değerli bilgiler sağlayabilirler. Bu gelişmeler, İHA'ların sadece savaş alanlarında değil, insanlığın ortak yararı için de kullanılabileceğini göstermektedir. İnsansız hava araçlarındaki hızlı teknolojik gelişmeler, uluslararası rekabeti her geçen gün daha da kızıştırıyor. Ülkeler, askeri güçlerini artırmak ve stratejik üstünlük sağlamak için İHA yatırımlarını hızlandırıyor. Bu durum, savunma sanayisinde yeni ittifakların ve işbirliklerinin ortaya çıkmasına yol açarken, aynı zamanda küresel güç dengelerini de etkiliyor. İHA'ların yaygınlaşması, çatışma alanlarında riskleri ve belirsizlikleri artırabilir. Ayrıca, bu teknolojilerin kontrolsüz yayılması, etik ve hukuki tartışmaları da beraberinde getiriyor.
Sonuç olarak, İHA teknolojilerindeki ilerleme, hem askeri hem de diplomatik alanda önemli değişimlere yol açma potansiyeline sahip. İnsansız hava araçları, günümüz askeri stratejilerinin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Hem keşif hem de saldırı görevlerinde sağladıkları esneklik ve düşük risk, orduların operasyonel kabiliyetlerini önemli ölçüde artırmaktadır. Yapay zeka ve otonomi alanındaki gelişmelerle birlikte, İHA'ların gelecekte daha bağımsız ve etkili hale gelmesi bekleniyor. Bu teknolojik ilerlemeler, savaş alanında yeni taktiklerin ve stratejilerin ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor. Ancak, İHA'ların kullanımının etik ve hukuki boyutları da tartışılmaya devam ediyor. Sonuç olarak, insansız ordular çağı, askeri dengeleri ve uluslararası ilişkileri köklü bir şekilde değiştirmeye aday görünüyor.